Hoş geldiniz. Bugün ismini bilmediğim oyun oynuyoruz. Part 3. Önceki part 2'ydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi başlayacağız. Ama bir dakika arkadaşlar. Ekipmanlara girelim. Arkadaşlar karakterimiz Alman olsun. Alman olmasını istiyorum. Ama bir dakika. Diğer karakterlerimiz nerede bizim? Bir dakika. Sanırım yanlış yaptık. Heh. Evet. Burada bir tane Amerikan şeyimiz var. Cody. Fedor var. Bunu şey yapmayacağım. Fedor'u sevmiyorum. Benim en sevdiğim bu karakter. O yüzden bununla başlayalım. Başlangıç olarak hadi savaşa. Evet. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu cidden part 3'tü. Sanırım ama yanlış söylüyorsam pardon. Ama ben büyük ihtimalle bu part 3.
Bereitstehen! Die Mission startet!
Hadi bakalım. Vay be. Arkadaşlar bakın. Aa, bizim takım yeniyor şu an. Bizim takım güçlü ya. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Aldım. Onu da. Bu arada oyunda çok iyi oynuyorum ama neyse. Onlar yeniyor ama şu an. Nasılsa ama biz bu maçı kazanmamız lazım. 11'e 11 şu an. Berabere. Şuradan geçelim. Şuradan, şuradan. Tankları var. Tanklarına gizlice bineceğim arkadaşlar.
Adamların tankını çaldık ya. <laughs> Neyse. Tankları iyi sürelim. Kendini. Ama adamlar falan. Neyse. Bazen çarparım ama belki tankla. O 20-20 arkadaşlar. Benim sayemde 21'e 20 oldu. Ah. Ben tankla bu arada yardım şey yapacağım. Evet. Tankımız kaldı. Arkadaşlarımın yanına yardıma gideceğim arkadaşlar şimdi. Uy. 30'a. Alırım ama. Aldım. 34'e 27. O arkadan sanki pusu kurdular. Ekiplerimiz şu an dağılıyor. Yeneceğiz. Beni öldürdüler. Onu almam lazım arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi evet. Kalkan kuralım. Arkada. Bu arada şu an tüm gücümle vurmaya çalışıyorum. Aldım. Aldım. Hop, aldım. Aldım. Abi ben neden bu kadar ultra açtım ya?
Evet arkadaşlar, bu arada bu oyunu oynadığım vloglardan ikinci gün. 50'ye 48, 50'ye 48 yeniyoruz. 51'e 48 oldu. Arkadaşlar trenli bir mod vardı benim oynadığım. O çok güzeldi ya. Keşke o mod bir daha karşıma çıksa. Trendeyken adamlara şey yapıyordum. Acaba şey bomba atarsak ne olur? Aa, C4 lan o. Hayır. Öldüm ya. Sanırım C4 bu ama değil büyük ihtimal. Uy, tek başıma iki adam oldum lan. Kazandık. Zafer gücü. Evet arkadaşlar, o maçı hakkımızla yendik. En ortadaki benim karakterim. Sanırım. Neyse devam ete basalım. Şimdi evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.